Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi bir tane doksanlık Ford Connect geldi. doksanlıkla yüz onluk Ford Connect aynıdır arkadaşlar. Turboları değişmez. Sadece motor güçleri falan değişir. Öncelikle bunun bilgisini vereyim dedim ben size. Şimdi bu arkadaşımızın sorunu şu. Ee, bunun sahibi turboyu yaptırmak için, turboyu yaptırmak için bir turbocuya gidiyor. Bir turbocuya gidiyor bu. Bu bize böyle dağınık geldi arkadaşlar. Bakın dağınık. Yani her tarafıyla dağılmış bir şekilde geldi. Galiba ee, arkadaş, yani turbocu arkadaş büyük bir meblağ vermiş galiba bu arkadaşa. O yüzden de turbo bize döndü. Şimdi buradaki sorun ne arkadaşlar? Ben size hemen ufak bir bilgi geçeyim. Bakın. Bu vanete sistemi arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Vanete bu hale gelmiş. Niye bu hale gelir? Niye bu hale gelir? Onu da hemen size açıklayayım. Şimdi daha önce bu turbo yapılmış. Daha önce bu turbo yapılmış başka bir arkadaş tarafından. Sonra arabaya takıldığı zaman, arabaya takıldığı zaman bunu takan tamircinin gözünden birkaç parça şey kaçmış. Ne kaçmış diyeceksiniz. Örneğin egzoz temizliği yapılmamış arkadaşlar buna bakın. Egzoz tarafından vanetesi parça almış. Görüyorsunuz. Ve bunun sahibi yaptırdığı turbocuya gidiyor. Turbocuya diyor ki sen bu turboyu yaptın, bana bir yıl garanti verdin ama benim turbom bu hale geldi. Şimdi arkadaşlar her ne olursa olsun, bakın her ne olursa olsun hiçbir turbocu bu şekil çıkan bir turboya garanti vermez. Niye vermez? Şimdi diyelim turboyu biz yaptık, bir yıl garanti verdik. Ama turboyu taktınız iki gün sonra bu hale geldi. İki gün sonra gelen bu turbonun arızası arkadaşlar bakın. Turbo egzozdan parça çekmiş. Egzozdan nasıl parça çeker? Araba belli bir kilometreye kadar egzozda kurum birikir arkadaşlar. O da böyle katı hale gelir. Katı hale geldiği için de turbo yeni yapıldığı için de turbonun çekiş gücü kuvvetli olduğu için o parçayı çekip bu vaneteye zarar verir. Yani bunun sorumlusu turbocu değildir. Bunun sorumlusu bu turboyu takan tamircidir. Bu gibi sorunlarla çok karşılaşıyoruz. Yani bu gibi sorunları olmaması için arkadaşlar bence düzgün bir tamirciyle anlaşmak her zaman için iyidir. İkincisi de turboyu aldığınız kişiden, yani turboyu al yaptırdığınız ustaya da bence arabaya ne yapılması gerektiğini sorun arkadaşlar. Sormazsanız bakın böyle soruna karşı karşıya kalırsınız. Sonra turbocuya tamirci arasında kalıp artık bir ona bir ona gidersiniz.